Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kardeşimin çağırdayım. Yanında Ahmet var. Mystic'teyiz. Ee, HAYABUSA, HAYABUSA oynayacağım. O da chain çekti.
Kardeşim full main ya.
Karşı taraf full main çekmiş. Main şampiyonlarını çekmişler. Bakalım na- nasıl ne yapabileceğiz. Esmeralda'yı açık bırakmışlar. Esmeralda'nın rune'a bak. E neyse yine kabul edilebilir.
Kardeşim büyücü be.
Şey.
Kardeşim Esmeralda'ya ne çıkıldığını sormayın. Esmeralda destek rolünde oynanıyor.
Esmeralda destek rune oynanıyor arkadaşlar. Büyücü değil. Mavi basak mı? Hayır tabii ki de. Neyle basıyorsun maviyi? Lolita ile mi mavi basacaksın? He ama mavi basalım. <laughs> Allah Allah. Allah'ım sen bana sabır ver. Hilda var karşı tarafta, mavi basalım mı diyor lavuk. Kardeşim sekiz yüz maç Esmeralda'sı var adamın. Hangi ürün gireceğini bilmiyor. Yani yine girdiği ürün.
Kardeşim sekiz yüz şöyle daha düzgün, daha mantıklı olduğunu bilmiyor işte adam ya.
Harbi hiç videoda videoda mı izlemedin? Kimsenin
Aşağıdaki kişiler.
ne ürün girdiğine de mi bakmadın?
Bak aldı.
Kanka durun bak, bir levelde falan iki levelde Fanny'e ben bir şey yapamam. Allah aşkına yere çıkın. Ha geliyor.
Geldi.
Kanka bir şey yapamam. Bu lavuk beni ağzıma sıçar. Bu da beni peşliyor. İki levelde en, en güçlü Fanny ormancı. Ha ki salak nasıl öldü lan?
Aa kestim. Fiskemi attım onu.
Dive mi attı sana?
Fiskemi attım, öldü. Yok lan, ben sıkıştırdım kenarda onu. Ama fiskemden oldum.
Bir şey olmaz oğlum. Senin mavisi yok şimdi. Ben bunu alırsam.
Fiske çarpması düşmesi bence yapayım. Ha?
İyi Ahmet iyi tamam.
Sana bunu hazırlıyorum.
Kanka hazırlama onu, sen al. Geldi geldi mavime geldi tamam.
Geldi geldi.
Bırak, bırak gelsin, bir şey olmaz. Benim canım yok. dört olacağım buradan. Olamadık.
Bana boşluklar attı.
Kanka redine gidecek de o.
Gitti gitti.
Gel bir redine bakalım. Bayağı zor alacak o red'i. Kanka ona maviye değil, red'e değil. Tamam.
Aa kestik.
Ahmet sen bug'lı mısın birader kestikten?
Oğlum bir saat sonra geldi. Abdullah gelsene, buff'unu bir tane ekle.
Ağzına sıçayım ya. Çok kötü. Oğlum bu kadar kötü dedim ki Ahmet, rezil ettim kendimi. Şu an videoyu kapatasım var. Lan ne yapıyorsun? Lan W at W patates.
Çaldım.
Düz koşuyor. Aldın mı? Adamsın lan Ahmet.
Çaldım. <laughs> Sıkıntı senin buff'a gelmesi.
Kanka gelsin bir şey olmaz.
Çaldırmazsın değil mi?
Kanka gelirse yani çok pek bir şey var mı ultim? Var da. Bilmiyorum bakarım ya. Ben ne yaptım?
Buna çarpatmayayım da. Ben de düştüm ya.
Çarpatma oğlum. Senin buff'a gelecek her türlü. Çünkü onun buff'ını aldım ben. Oğlum çok M S'im var. Senin buff'a gelecek. Senin buff'a geldi o. Gel.
Orada mı şu an?
Senin buff'tı o. Gel. Çarp atacaksın.
Ananı avradını. Tamam kestik de. Kanka burayı beni keser, beni keser. Vur çabuk çabuk vur. Beni kesecek. Kanka da şeyi vardı adamın. Ya Rabi. Rabi Allah aşkına.
Allah aşkına.
Kanka çok kötü çarp attı. Benim çarplar niye böyle ya? Bana yok kanka.
Mana yok kanka. Al.
Rabi senin.
Esmer oğlum Fanny oyunu bitirdim ben.
Kanka ben de iki kere düştüm ki pek bir şeyimize yaramayacak. Ben düşmeseydim oyun şu an kesin win de şu an pek bir şey söyleyemiyorum. Rabi baksana yukarıda.
Fanny benim ağzımda biraz o bana bana benim üstüme çok fena olacak lan.
Ha, mavisi var Fener'in.
Ya oraya gidersen Fanny beni keser.
Tamam ben aldım bunu. Bunu bu şerefsiz ulti atıyorum.
Ben bak bende.
Bak sende mi kaldı? Nasıl sende kaldı oğlum? Çarp attım lan ben ona.
Bende kaldı.
O benim çarplar niye böyle Ahmet?
Bırak.
Ben kaplumbağaya giriyorum birader.
Sen kapmaya girip ultim var.
Gel çabuk gel çabuk. Çabuk ben kesemem bunu. Ormancı tem bitmedi daha. Oğlum çok geri düştüm ya. Çarpa yedi saniye.
Çarpatma.
Niye?
Oğlum buff'ım var.
Oğlum.
Mantıklı mı buff, buff'ım varken şey çarp, çarpatman?
Oğlum Fanny'yi keserdik bir tur daha. Baksana Rabi'ye. Adam hepimizden fazla kasmış. Şerefsiz gelmedi ki T F'ye. İki kere bok bok düştük ya. Neyse az sonra hasar vurmaya başlarım. Saldırı şu item bitsin. Ama bizde Esmeralda falan da var. Her türlü win bu oyun da. Neyse. Geldim geldim. Geldim ben de. Geldim. Ultisi var mı onun? Vur kuleye. Kuleye vur.
Tamam orayı
Nice.
esaret çıkıyorum ben. Taşıyor muyuz lan oyunu?
Oğlum ben taşımıyorum.
Ben ben taşıyor mu?
Aynen. Her videoda bizim taşıyız Ahmet. Biraz sen taşı.
Ha yine aldım. Yine aldım.
Gene mi aldın?
Onun içine girseydim.
Adam illallah etti lan. Daha buff almadı lan.
Aldı lan. İlk, ilk buff'ı aldı. Onda da öldü gerizekalı.
Hayır.
İlk buff'ı aldı oğlum.
Ha, öldü. Olamadı.
Tamam. Kanka çık ya.
Kule oynayacak. Gel, gel kule oynayacak. Bunlar boş boş yapıyor şu an.
Kanka kaplumbağa otuz saniye. Tamam dur bekle geliyorum. Ama buff'un çıkacak Ahmet. Sen oyna.
Tamam. Sen oyna. Sen tamam tamam buff'ını.
Oğlum bizimkiler kesiyor ki.
Oğlum daha ben yapacağımı yaptım ama adamları düşürdüm ben.
Taşındık yazalım videonun başına.
Taşındık değil, taşıdım.
Ağlama lan.
Lütfen. Lütfen, lütfen. O kadar emeğim var lan bu işte. Fanny de change'i düşürdüm.
Fanny'yle change'imi düşürdün. Aynen kardeşim. Ne alkolü me- memur bey. Ne memur alkolü bey.
<laughs>
Kaplumbağa var. Buff var ama buff'a gidelim.
Bana oynayacak Fanny. Fanny'cik bana ne gelecek? Geri çekin geri.
Kanka çarpatmayayım buna, geliyorum Fanny'nin buff'una.
Gelemez Fanny buraya.
Tamam Fanny'nin buff'a çöküyorum. Oğlum Fanny, Fanny hayattan soğudu ya.
Ben de.
Kanka ben farm'a gidiyorum vallahi.
Ha adam.
Oğlum nasıl video oldu lan Ahmet, bu video olmadı. <laughs> Ulan sabahtan beri farm yapıyorum.
Ha adam benimle dalga geçiyor. Geldi önüme duruyor.
Kim?
Fanny.
Kardeşim adamın ağzına sıçtın. Adamın ağzına sıçtın. Ben split atıyorum beyler. Split nasıl atılır?
Oğlum kesti lan beni.
Split nasıl atılır onu gösteriyorum.
Beyza, Beyza attığımı
Ahmet videoda nasıl split atılır onu gösteriyorum. Nasıl? Bak böyle split atacaksınız arkadaşlar.
adam gibi adam ben.
Bak bak böyle. A- takım arkadaşlarınız orada ölürken siz split atacaksınız ki sövsünler size ki daha etkili olsun split.
Kardeşim taşınmazsın be videoda da.
Onu keserdim de arkası gelirse sıçarız. Oğlum benim çift buff.
Senin buff'un var.
Aynen. Lan kör gibi atıyorum skill'leri. Hiçbir alabilir miyim yok.
Sen tamam.
O yok. Bu yok. Oğlum git git.
Tamam ben buff'unu aldım.
Gelmez Fanny gelmez. Git lan. Git Fanny'nin buff'ını çal. Aldın mı buff'ımı?
Ya dingil herif.
Adam değilim lan ben.
Adamın
Kardeşim o çarpeti aa bak burada.
adamı taşıyor, adamın yaptığı hareketlere bak.
Ben sokmayacağım. Kardeşim sen olmasan ne yaparım lan ben?
Oğlum saygısız herif. Taşıyoruz o kadar seni. Arkadaşlar böyle split atacaksınız işte. Adamlar orada ölürken siz burada split atacaksınız ki etkili olsun. Yoksa etkili olmaz splitiniz.
Ha Fanny'yi tekrar kestim.
Ben de burada kanka minyon kesiyorum. Nasıl?
Şimdi Angela'nın fiskesi yok. Angela fiske yok.
Nereden kaçtı lan? Adam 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 bok yedi. Aha.
Adam öldü Rıza baba.
Adam öldü amına koyayım.
Adam öldü Rıza baba.
Kill aldım lan Ahmet. Allah'a şükür bugün de yüzümüz güldü. Üst koridor iktir Ahmet. Üst koridor iktir.
Mide vuracaktım ben dayı ya. Mide vuracağım ben.
Kanka vide vurma. Mide vurma. Vurmayın. Beni almadın.
Açtım mide ben.
Bakayım. Oh. Güzel açmışsın. Kanka Fatih'tan beri farm yapıyorum. Esmer'in farmına yetişemedim.
Kardeşim benim farma yetişebildin mi bari?
Oğlum senin farmı geçeli yaylar yıllar oldu.
Oğlum ben en, en çok kazandım. Oha sen beni geçmişsin ya.
Kardeşim ne sandın? Sabahtan beri boşta mı farm yapıyoruz lan? Açıldı mı o açılmamış.
Bak burada kill var Apo. Apo burada kill var Apo.
Bak kokusunu aldım.
Apo burada kill var.
Bak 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 kokusunu aldım, geliyorum, bekle. Bekle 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 bekle. Oğlum şu kapı şeyi açın lan.
Geçti geçti geçti. Geçti oğlum çok uzak geldim.
Vur la vur la vur. Oğlum bitti lan oyun. Ahmet sabahtan beri farm yapıyorum. Oğlum ne yapıyor la bu Fanny? Bir şeyler deniyor ama kendi de bilmiyor.
Oğlum Final oyun, oyundan ki.
Vurmayacağım kuleye de. Of ne güzel çalıyorum be maşallah.
Oyun sonunda killim olsun.
Kardeşim. Oğlum var ya bize birazcık da olsa M V P, M V P ben alırdım. Benim hasar var ya muazzamdı.
Al kardeşim.
Abla sen olmasan bu oyunu nasıl kazanırdık lan?
Kanka ben sana söyleyeyim, kazanamazdınız.
Oğlum M V P benim olmam lazım değil miydi?
Oğlum video oldu mu Ahmet?
Bence <laughs>
Oldu lan, oldu, tamam oldu. Arkadaşlar her video taşıyacağız diye bir şey yok anasını satayım. Alın size geri düşen Hayabusa videosu. Boş boş farm yapıyorsunuz arkadaşlar. Speed atıyorsunuz. Gerçi ben speed de atmadım. Ben mal mal <laughs> farm iktirdim. Sonra kaçtım. Speed de atmadım ben. Lane'de kalın siz. Neyse arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Her maç taşıyacağız diye bir şey yok değil mi?
Aynen öyle.
Ahmet'in eline sağlık. Ahmet de bok gibi oynadı.
<laughs> Adam daha ağlama.
<laughs> Hasarları göstereyim. Görüyorsunuz. yüzde seksen hasar vurmuşum. Yani yüzde seksen hasar ne demek? Bize geri düştük o kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abi bir like bir abone be.
Ne?
Bir like bir abone be.
Dilenme lan şerefsiz.